Wow, o bir dedektif. Estağfurullah. Ah, o ses de neydi? Ah, bardak kırılmış. Ama kapı kapalı ve burada da kimse yok. Burada çözülmesi gereken bir gizem var. Ve bu gizemi çözecek kişi Rara. Dedektif Rarra. <laughs> Bu bardağın etrafında herhangi bir ayak izi yok. Demek ki bunu yapan kişi ayakkabı giymiyor. Bu bir tüy. Bardağın etrafında kir yoktu. Herhangi bir ayak izi de yoktu. Ah! Anlaşıldı. Bunu yapan kesinlikle... Aha! Anlat Anta. Mutfaktaki bardak kırıldığında nerede bulunuyordun ve ne yapıyordun? Söyle. Aa, yani kabul etmek istemiyorsun. Peki, peki anladım. Söyle bakalım. Olay yerinde bu tüyün ne işi vardı? Hemen anlatmalısın. Dam dam dam. Aha! Bunu yapan kesinlikle sensin Anta. <laughs> Ve böylece sonunda kırık bardağın gizemi çözüldü. Dedektif Rarra. Hayır, hayır, hayır. Bir şey yapmaya cesaret ettiysen o zaman sorumluluğunu da alacaksın Anta.
Neyin sorumluluğu?
Yok.
Ha?
Aa.
Ya, suçlu kaçtı işte.
Hı? Suçlu mu?
Suçlu mu?
Evet anne. Mutfaktaki kırık bardağın gizemini ben dedektif Rarra olarak çözmeye çalışıyordum.
Aa, yani...
Sonra olay yerinde siyah bir tüy buldum. Yani bunun sonucunda Anta'nın bardağı kırdığını ve onun suçlu olduğunu çözdüm. <laughs>
Aa, bu benim su içmek için kullandığım bardak olmalı.
Ha? Ne demek istiyorsun?
15 dakika önce tam su içerken annem beni bahçeye çağırdı ve aceleyle gittiğim için bardağı tam olarak masaya yerleştirmemiş olabilirim.
Yani bunlara sebep olan sen misin abi?
<laughs> Evet benim. Özür dilerim anne. Hemen gidip sileceğim.
Ya, demek ben yanılmışım anne.
Rarra, canım kızım, başkasına öylece iftira atamayız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanlara yönelik olarak ön yargıdan ve suizanda bulunmaktan kaçının. Çünkü bu tür bir beyan sözlerin en yalanı olur diyor.
Anta'nın yine evden kaçmasını mı istiyorsun?
Estağfurullah. Hayır hayır istemiyorum. Anta. Özür dilerim sana iftira attığım için. Anta. Anne, abi bana yardım edin lütfen. Anta için bir şey yapmak istiyorum.
<laughs> Tamam Ra. <laughs>
Olur.
<laughs> Rarra'nın üretim zamanı.
İşte burası. Ah, tamam oldu.
Hangisi daha güzel kızım?
Hangisi olsun? Bu olsun anne.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, oldu işte.
Evet.
Evet.
Bunu da buraya yapıştırıyoruz. İşte oldu. <laughs> Tamam.
Ve böylece elhamdülillah bitti. Anta. Anta. Seni suçladığım için lütfen beni affedebilir misin acaba? Özür dilemek için sana bir hediye yaptım. Bekle hemen getireceğim. İşte bu sana Anta. Tam tarap tam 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 tam. Evet. Elhamdülillah. Anta bunu çok sevdi. Evet. <laughs> Ha?
Nussa, cep telefonumu gördün mü oğlum?
<laughs> Dedektif Rarra.
Peygamberimiz buyurdu ki, suizan etmeyin. Suizan, yanlış karar vermeye sebep olur. İnsanların gizli şeylerini araştırmayın, kusurlarını görmeyin, münakaşa, haset ve düşmanlık etmeyin. Birbirinizi kardeş gibi sevin, çekiştirmeyin. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, ona yardım eder, onu kendinden aşağı görmez.